C. Şehit. Allah yolunda öldürülen Müslümana şehit denir. Şehitlik, Allah katında yüksek bir rütbedir. Şehit, Allah'ın huzurunda diri olarak hazır bulunup rızıklandırılacağı ve cennete gireceğine şehadet olunduğu için bu adı almıştır. Kur'an-ı Kerim'de şehitler hakkında şöyle buyruluyor. Allah yolunda öldürülenlere, şehitlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz onu anlayamazsınız. Bakara Suresi yüz elli dördüncü ayet. Diğer bir ayetin anlamı da şöyledir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimetlerin sevincini yaşayarak rızıklandırılmaktadırlar. Arkalarından kendilerine ulaşamayan, henüz şehit olmamış kimselere de hiçbir korku olmayacağına ve onların üzülmeyeceklerine sevinirler. Şehitler hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu müjdeleri veriyor. Şehidin kul borcundan başka bütün günahlarını Allah affeder. Müslim, İmare yüz on dokuz. Hiç kimse cennete girdikten sonra bütün dünyaya sahip olsa bile tekrar dünyaya dönmeyi arzu etmez. Yalnız şehitler gördükleri hürmet ve kerametten dolayı dünyaya dönüp on defa şehit olmayı arzu ederler. Buhari, Cihat altı, Müslim, İmare yüz sekiz. Allah yolunda vatan ve millet uğrunda canlarını feda eden şehitler, ahirette çok büyük sevaba nail olacaklar ve Allah'ın büyük lütfuna ereceklerdir. Şehitler üç gruba ayrılır.